Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size 3 yıldız Wind Hero'larını anlatacağım. Kullanışlı olanlar ve yani ileride kullanacağınız hero'lardan. Bu hero çöp ama Fusion'da kullanıyorsunuz. O yüzden level 35'e bırakabilirsiniz. Ramahan maalesef çöp. Serpent'ların bence hepsi çöp. Bunların sadece Light'ı sağlam. Bernard, bu arkadaş The Giant B6 takımında, Speed Arena defanslarda, Speed Arena atak takımlarında kesinlikle kullanacağınız hero'lardan biri. Şu ability'siyle çok iyi iş gören bir arkadaşımız. O yüzden elinizde tutarsanız kesinlikle 6 yıldız yapmanızı önereceğim hero'lardan bir tanesidir kendisi. Bunu Swift enerji yapıp Speed, HP, Accuracy olarak dizerseniz çok faydasını görürsünüz. Çöp. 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 Oyundaki zor healer'lardan bir tanesi. İyi rune'la çok iyi bir set support yapabilirsiniz bu Michelle'i. Michelle hani Fatal enerji takıp ya da Violent enerji takıp bu arkadaşa atak power kadar heal'ladığı için atak, atak HP ya da HP HP atak yapabilirsiniz. Rune hani şey runlarını. Ama Res'i çok iyi bir res kendine heal'lama hotu bırakıyor. Kullanışlı hero'lardan biri. Kasabilirsiniz. Elinizde kalabilir. Bu arkadaş çöp. Bu arkadaş ben 6 yıldız yaptım kendisini çünkü Lushen'im çok uzun bir süre yoktu ve tek başına çok iyi booster bir arkadaşımızdı. Ben kastım. Çok işe yaradığını da düşünüyorum açıkçası ama elinizde Lushen gibi bir hero varsa kasmanıza gerek yok ya da level 35 bırakın. 40 yapmak biraz abartı olabiliyor ama ben fantazileri biraz sevdiğim için bu arkadaşı 40 yaptım. Ya şey yapıp kasmak size bağlı kalmış tabii ki. Bu arkadaş çöp. Bu çöp açıkçası. Çöp. Copper oyunda 6 yıldız yapabileceğiniz diğer 3 yıldız hero'lardan bir tanesidir kendisi. Defense'ini çok yüksek tuttuğunuz zaman Vampire Guard olarak dizdiğinizde, kendiminkinden göstereyim. Şöyle ben Enerji Guard dizdim ama runlar sadece 6 yıldız olduğu için öyle 6 yıldız şey dizdim. Böyle şey vurduğunuzda armor'u çok arttığında arkadaşımın Copper'ın 30K vurduğunu gördüm yanında. İyi bir buffer takımına, yani bir Magni ya da Shannon koyup yanına Bir de leader olarak Water Undine falan koyarsanız şu ability ile defense'ini arttırıp size çok güzel kamyon gibi vuran bir damage dealer olabilecek bir arkadaş kendisi. Kasmanızı tavsiye ederim açıkçası. Toa'da da çok işinize yarar çünkü damage yemiyor, kamyon gibi vuruyor ve kendini vurduğunu heal'lıyor vampir dizdiğiniz zaman, tavsiye ederim. Bu arkadaş Arena ya da heal, Arena diyorum, Giant Beon takımında healer olarak kullanıldığını gördüm bazı guide'larda ama bence çok iş yapacak bir hero değil ama kasarsanız illa Fatal Blade yapabilirsiniz. Vermilion, bu arkadaş da Giant Beon takımında güzel DPS'lerden bir tanesidir kendisi. Ayrıca arenada koyabilirsiniz. Defense ile atağı arttığı için hani full defense yapıp hem tank vari bir damage hero'su diyelim. Ayrıca provoke edip kendine vurdurduğu için bence iyi hero'lardan biri. Dot bırakıyor. Eğer RD Giant Beon için kasacaksınız, Defense, Defense Accuracy yapın. Öttürecek hero'lardan biridir. Kendisi Giant Beon'da çift dot işlemsel. Ve başka bence çöp. Çöp. Olivine, bütün şeyler, mamutların hepsi çok iyi tank hero'ları. Bu arkadaşa HP, HP, HP takıp kasarsanız işinizi görecek hero'lardan biri açıkçası. Aynı zamanda Copper'ın lideri de yapabilirsiniz arenalarda. Şu ability'si Attack Hook'unu arttırıp bütün harmful efektleri siliyor. Galiba TOA 99'da çok acılı bir hero'lardan biriydi kendisi. Bana çok acılı gelen. Evet. Bence bunların hepsi çöp. Gidin puanlarınızla ifrit alın. Yeni şey eklenecek. Legendary Scroll eklenecek. Legendary Scroll için harcayın ama bence bu hero'ya harcamayın puanlarınızı. Evet, Wind'lerin 3 yıldız hero'muz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.